Merhabalar. Tıp ve Kuran programımıza hoş geldiniz diyeceğim. Koltuklar boş ama malum İstanbul'da bugün hava çok berbat, çok kötü. Biraz sonra o kardeşlerim inşallah burada olacaklar. İki tane güzel kardeşim, misafirim bugün. Evet, onlar gelmeden önce ben konuya şöyle bir giriş yapmak istiyorum inşallah. Artık Tıp ve Kuran adlı programımız sokaklara indi. Sokaklara inmeye de devam edecek. Sokaklarda insanlar neler konuşuyor, neler söylüyorlar, kimler hakkında, medyumlar hakkında, kimler hakkında, fala bakan insanlar hakkında, kimler hakkında, fala baktığının hükmü hakkında ve yine kimler hakkında, büyü yapan ve yaptıran hakkında bir sokağa çıktık. Bakalım sokaktaki insanlar neler söylemişler.
İnanmam.
Kur'an'da büyünün hükmünü biliyor musunuz?
Biliyorum.
Çevrenizde büyüye maruz kalmış insanlar var mı?
Valla duyduğuma göre var ama tam böyle detaylı olarak ben herkesi bilmiyorum yani. Kulaktan kulağa duyuyorum.
Nasıl tedavi edildiğini biliyor musunuz?
Onu bilmiyorum işte.
Medyumlara inanıyor musunuz?
Medyumlara da inanmıyorum. Şöyle inanmıyorum. Medyum çünkü bizi yaradan bir tek Rabbim var. Allah'tan böyle kimse kimsenin şeyin geleceğini gideceğini bilemez. Bilemediği için de inanmıyorum.
Teşekkür ederim. Merhaba. Fala inanır mısınız?
Bazen.
Medyumlara inanır mısınız?
Yani dolayısıyla bazen inandığım için
Peki İslam dininde büyünün önemini ve hükmünü biliyor musunuz?
yani haram olduğunu biliyorum.
Peki büyüye maruz kalan...
Ve affedilmiyor. Affedilmeyen günahlardan.
Peki çevrenizde büyüye maruz kalmış insanlar var mı?
Yok. Bildiğim kadarıyla yok.
Fala inanır mısınız?
Fala inanma, falsız kalma derler.
Medyumlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ama hepsi bize göre hepsi yalan yani. Hepsi para yapma, başka bir şey değil. Mühim olan para. Herkes para yapmak istiyor.
Çevrenizde büyüye maruz kalmış insanlar var mı?
Ya.
Büyüye değil ama çok inananlar var. Yani faldan başka, yani falsız bir gün yaşayamıyorlar. Yani var öyle insanlar çok yani.
Peki, teşekkür ederim. Fala inanır mısınız?
Fala inanmıyoruz, falsız kalmıyoruz. Eşim daha çok, benden daha çok o falcı inanıyor.
Yok. Medyumlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Boş hurafe bence.
İslam dininde büyünün hükmünü biliyor musunuz?
Efendim?
İslam dininde büyünün hükmünü biliyor musunuz?
Tabii ki.
Çevrenizde büyüye maruz kalmış insanlar var mı?
Hiç şahit olmadık.
Şahit olmadım. Teşekkür ederim.
Fala inanır mısınız?
İnanmam.
Büyüye inanır mısınız?
Evet, büyüye inanırım.
İslam dininde büyünün hükmünü biliyor musunuz?
Biliyorum. Az çok biliyorum.
Çevrenizde büyüye maruz kalmış insanlar var mı?
Vardır.
Peki nasıl tedavi edildiğini biliyor musunuz?
Valla şöyle bir şey söyleyeyim. Benim bir arkadaşım bütün malını, her servetini sattı. Yurt dışına gitti. Hiçbir şey bulamadı. Burada bir hoca bulmuş Ali Beyköy'de. Orada kendisi tedavi oldu.
Fala inanır mısınız?
Fala inan falsız da kalma demişler.
Büyüye inanıyor musunuz?
Hayır, kesinlikle inanmıyorum. Büyüye inanmıyorum.
Çevrenizde büyüye maruz kalmış insanlar var mı?
Hayır, hiç görmedim. Hiç rastlamadım.
Peki Kur'an'ın şifa boyutunu biliyor musunuz?
Onu da bilmiyorum. Hristiyan olduğum için onu da bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Fala inanır mısınız?
Fala mı? Ne falı olduğuna bağlı. El falı mı, kahve falı mı ne?
Medyumlara inanıyor musunuz?
İnanmıyorum.
İslam'da büyünün hükmünü biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Çevrenizde büyüye maruz kalmış insanlar var mı?
Vallahi yok, olmasın da. Bizden uzak olsun.
Kur'an şifa mıdır?
Efendim?
Kur'an şifa mıdır?
Şifa mıdır? Değil mi?
İnanana şifadır.
Yani ne manada sorduğunuza bağlı.
Kur'an şifa mıdır?
Yani olabilir.
İnanana şifadır, inanmayana şifa değildir yani. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Fala inanır mısınız?
İnanmam.
Büyüye inanır mısınız?
O Kur'an'da da varmış.
Gayipten bilgi veren kişiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Hemen vazgeçsinler, çok günah.
Çok teşekkür ederim.
Valla inanırız ama yani inanmakla inanmamayı arasında kalırız ama fazla kalmayız.
Gelecekten bilgi veren medyumlar hakkında neler söylemek istiyorsunuz?
Çok da kendimizi kaptırmamak lazım. Ha, eğlencesine daha çok vakit geçirmek de lazım ama çok da hani inanmamak lazım, öyle düşünüyorum.
Kur'an şifa mıdır?
Yok, sanmıyorum.
Merhaba, fala inanır mısınız?
İnanmıyorum. Fala inanma, falsız kalma demişler.
Büyüye inanıyor musunuz?
Büyüye inanıyorum.
Peki çevrenizde büyüye maruz kalmış insanlar oldu mu?
Mesela ben
Nasıl tedavi oldunuz?
dini kitaplarda okuduğum dualar var. Daha halen tedavi olmadım. O duaları yeni yeni okumaya başladım. İnşallah hayırlısıyla Allah şifa verir. Amin.
Kur'an'ın şifa boyutuna inanıyor musunuz?
İnanıyorum.
Peki gelecekle ilgili bilgi veren medyumlar hakkında neler söylemek istersiniz?
Medyumlara inanmıyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, sokak böyle diyor. Sokak ne diyor? Sokak fala inandığını söylüyor. Büyünün olmadığını söylüyor. Hatta Kur'an'ın Şifa olup olmadığından dahi bile haberdar değil sokak. Tabi bu sokak genel manada bütün insanları kapsamamak koşuluyla inşallah konuşuyoruz. Konuşmaya inşallah devam edeceğiz. Daha değişik röportajlar yapacağız. Zannediyorsam önümüzdeki haftadan sonra inşallah bu sefer de Fatih Çarşamba'ya gideceğiz. Oradaki insanlar neler konuşuyor onlara inşallah bakacağız. Onlarla inşallah bu konuyu ele alacağız. İslam dininde fal denildiği zaman biraz sahabe dönemine gidelim, Resulullah dönemine gidelim inşallah. O dönemde seci misali, yani bir cinle irtibat kuracak, ondan gerekli bütün görüşleri alacak ve daha sonra da o seci misali çalışan insanın huzuruna gelenlere de gayipten bilgiler aktaracak. Böyle bir çalışma sistemi vardı o dönemde. Tabi Resulullah'tan sonra bu artık mümkün bir hale gelmemiştir. Oysa biz günümüz dünyasını, yani yaşamış olduğumuz anı konuşmamız gerekiyorsa, baksanıza sokaktaki insan ne diyor? Falsız da kalmayalım diyor. Hatta bir kardeşimiz Kur'an şifa değildir diyor. Bir başka şahıs Kur'an'ın şifa boyutunda tereddütlü bir cevap verdiği gibi yanındaki insan da inanmaya bağlı diyor. İnanırsan Kur'an şifadır diyor. O zaman biz şunu anladık ki Tıp ve Kuran adlı programımızı yapmakta çok iyi yapmışız. Efendim, biraz sonraki gelecek olan konukların bir tanesi ilahiyatçı bir kardeşimiz. Kendisi dini bütün olan bir kardeşimiz. Bu soruyu ben ona da inşallah soracağım. Oradan alacağımız cevapları da inşallah bekleyin. Çünkü konunun uzmanı o insanlar. O insanlarla sizleri baş başa bırakacağız. Evet, bir alo, telefon varmış. Evet, alo. Alo.
Alo.
Alo. Evet. Sesinizi alamıyorum. Yunus Özdağ, Erzurum. Hoş geldiniz efendim. Yunus Bey, sesim geliyor mu?
Geliyor efendim.
Ha, buyurun inşallah.
Hayırlı akşamlar Yaşar abi.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
He, nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sizleri sormalı.
Cümlemizden. Bizler de iyiyiz abi. Program da çok güzel. Çok da beğeniyoruz.
Allah razı olsun.
He.
Şimdi Yunus Bey hatta tutacağım. Hatta tutacağım.
Tamam abi.
Yunus Özdağ, eğitimci bir abimiz, değerli bir insan.
Evet.
Yunus Özdağ'ın başından geçen bir serüven, bir olay.
Teşekkür ederim.
Allahu Teala hiç kimseye bu tarz bir imtihanı özellikle de evlat yönünden yaşatmasın diyoruz. 7 yıl bu sevgili abimizin çocuğu olan, aynı zamanda bizim de evladımız olan Yasin kardeşimizin başından neler geçti, sonuç nerede noktalandı? İnşallah onu Yunus Bey'den öğreneceğiz. Evet hocam, vereceğiniz ne mesajlar varsa olduğu gibi verin inşallah diyor.
Hocam benim başımda geçen olay şöyle. Bu 6 yıl oldu. Hatta 7 yıl. Oğlum Ali bir rahatsızlığa yakalandı. Ben bir eğitimci olarak tıbben ne varsa hepsini yaptım.
Evet.
Yani en son bana epilepsiye benzer denildi yani. Ha, tam teşhis de koyamam, hepsiye benzer. Çocuğuma epilepsi ilaçları falan yüklenildi. Ve tabii çocuk yine devam etti. Çok Hacı Hoca'ya gittim. Yani avuçlar dolu nuskalar vardı bende.
Evet.
Ve daha sonra işte Yaşar abimi şey yaptılar, tavsiye ettiler bize. Ben Erzurum'da oturuyordum. İstanbul'a gittik. İstanbul'da sağ olsun, Allah razı olsun ondan 100.000 defa. Bizzat ilgilendi.
Cümlesi.
Saat 1'den akşam 7-8'e kadar çocuğumla uğraştı. Sağ olsun birkaç tane seanstan sonra falan. Ve çocuğum bunun üzerine çok iyi oldu. Bir de şu var yani ben bunu
Kaç yıl geçti Yunus Bey? Bu olaydan kaç yıl geçti? Bir sorun bir tanesi bu. Bir diğeri de Yasin bize gelmeden önce ne haller yaşıyordu?
böyle 4-5 hı. Yani sıkıntıları çoktu. Yaşar Hocam'dan sonra bizim sıkıntılar tamamıyla bitti ve Yaşar Hocam'ın dediği tüm şeyleri biz harfi harfine yerine getirdik. Zaten orada hocamın şey yapmak istedi yani beni mazur görürsen de havas ilmi teslimat demek yani. İnanmak demektir.
Allah razı olsun.
Teslim olacaktılar. Yani hasta teslim olacak yani hocaya. Hocanın tüm şeylerine nokta virgülüne kadar yani hepsini yapmak zorundadır. Ve biz yaptık, şu anda çok çok iyi. Tamam mı?
Elhamdülillah.
İlaçlarda falan işimizde kalmadı. Tamam mı? Yaşar Hocam halen sağ olsun da takip de ediyor. Halen de halatımızı da soruyor, çocuğumu da soruyor. Tamam mı?
Allah razı olsun.
Yani gerçekten bunun yanında sadece o değil. Ailemde birkaç kişi daha vardı. Bakın birkaç kişi daha vardı.
Evet.
Bunlar da aynı şekilde şey oldu ama benim oğlanki çok ağırdı. Vakit çok ağırdı.
Hocam mesajlar tam yerine ulaşsın inşallah. Yasin kaç miligram ilaç kullanıyordu?
Evet. Yasin Tegretol, ben orada ilaçlarını da verebilirim. Tegretol 400, Keppra 1000.
Evet.
Yani iki ilaç kullanıyordu.
Yasin yine bize gelmeden önce tıbbi müdahale alıyoruz tabii. Ve aynı zamanda başka götürmüş olduğumuz muskacılar falan da oldu mu o dönemlerde?
Hocam çok götürdük. Diyorum ya, avuçlar dolusu muska vardı bizde. Hatta ben onu seans esnasında hocama da gösterdim. Hepsini bana yani düzgün bir şekilde şey yapıver, bir yere gömüver dedi. Diyorum yani o sayıyı da gösterdi yani o muska şeylerine falan. Şu anda oğlum üzerinde muska falan hiçbir şey yok yani. Zaten muska da hiçbir şey
Peki Yunus Hoca burada şifayı veren Allah'tır. Tabii ki aracı Hazreti Kur'an'dır elhamdülillah. Yaşar Cengizoğlu acizane vesile olmuşsa ne mutlu bize inşallah. O seanstan sonra tıbbi müdahale yapan hocalarımızla ki saygı duyuyoruz. Allah size razı olsun. Yasin'in sonradan değiştiğinin farkına vardılar mı? Yani gördüler mi Yasin daha sonra?
Vardılar. Ben yani hocamı da söylüyorum. Profesör, doktor, ben şu anda isim vermeyeyim. Çok büyük bir üniversitededir şu anda.
Vermeyin lütfen. Evet.
Geçenlerde bu tarafa gelmiş, yani bir karşılaştık. O da yani çok inançlı bir insan. Ya dedi Yunus dedi, Yasin'i iyileştirdin ama biz desek biz iyileştirdik, bana biraz yalan geliyor dedi. Ben hani çocuğun durumunu sordu, nasıl falan dedim hocam ilaç milaç kalmadı falan. Ya Allah Allah dedim, vallahi iyileştirdim bize de demedin dedi. Hocam dedim onu size söyleyebilirim dedim yani. Yani durum böyle böyle ve gülerek doğrudur dedi.
Evet. Allah razı olsun.
He.
Peki hocam bir de şu vardı. Yasin'in kafasının sol tarafında tıbbın çözemediği bir ağrı vardı biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Evet.
Sol tarafında vardı ve devamlı olduğu zaman çocuğun yani ne bileyim elimiz ayağımız kesiliyordu yani. Çocuk hiçbir şey yapamıyor. Tamamıyla yani ne epilepsi diyordular ne bir şey diyordu yani bunu burada da çevremiz de biraz gençti. Tıbben yani her türlü şey yapıldı.
Evet.
Yani biz bir sonuç alamadık. Sonucu yani önce Allah'tan sonra Yaşar Hocam'da bulduk şifayı. Allah'a şükür.
Allah razı olsun.
Allah onun eksikliğini de vermesin. Yalnız hastalarına şunu diyorum.
Allah razı olsun.
Yaşar abim hiçbir zaman maddiyata da değer de vermiyor. Maddiyat peşinde değil. Yalnız ona inanın ve teslim olun.
Kalbimdekini söylüyorsun hocam. Soru soracaktım size. Siz daha önce davrandınız. Yaşar Cengizoğlu, Yasin ki çok ağır bir vaka olan bir hastaydı. Efendim seansı almadan önce hayır ben şu kadar bir bedel biçtim, şunu istiyorum, şu kadar maddiyatı verildikten sonra ancak bakarım gibi bir sözü oldu mu sizlere?
Yok kesinlikle. İlk defa bak o zaman tanıştık kesinlikle. Diyorum ya yani ben şöyle o anda mesela ben bir devlet memuruyum. Benim yani şöyle ikramiyemi de isteseydi verir. Yani çocuğum şey. Ama sağ olsun hiçbir şey istemedi. Hiçbir şey yani. Şu kadar para vereceksin. Ben işte bunu yapacağım. Kesinlikle hiçbir şey söylemedi. Hiçbir fazlalık da bize yapmadı. Yani biz zoraki yani gönlümüze kopan bir şey zoraki yani.